Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhasebetul insani ala terki terkihil vacibil kadiri aleyhi. Muhasebetul insan, insanın hesap vereceği, ale terkihil vacibil kadiri aleyhi, kendisine muktedir olduğu vaciplerin terkinden dolayı insan hesap verecektir. El istitaatu thaniyetu, ikinci güç yetirme istitaata gelince, önceki konunun devamı olarak. Ve hiye ragbetu ezzatiyetu fi edâil fi'ali. Birinci istitaatte ne vardı? Kulun bir fiili yapmaya güç yetirebilmesi anlamındaydı. Buradaki ikinci istitaat ise vahiye ragbetu zatiye, kişisel istektir fi edâil fiali. Bir fiili yerine getirmede kişinin bunu arzu etmesi, ben bu fiili eda etmeliyim şuuruna sahip olması. Vahiye tekunu ba'del ula, bu da birinci istitaatten sonra gelir. Yani bir kimse salih amel işlemeye nedir? Muktedirdir. Alet edevat tamamdır, uzuvları sağlamdır. Zihinsel herhangi bir engeli bulunmamakta, teklifle muhataptır. Ancak bir kimse bu ameli işlemeye arzu etmedikçe, buna rağbet etmedikçe tabii ki yerine getirmeyecek. Dolayısıyla gücünün yetmesi ilk istitaat, gücü yettiği şeyi irade etmesine takat bulma arzusu da ikinci istitaat çeşididir. Bu da vahiye tekunu ba'del ula, birinci istitaatten sonra olur. Fakat yergabul insanu fil fi'ali. Şüphesiz insan bir fiile rağbet eder. Ve yuveffikuhullahu ileyhi. Allah da onu o fiile muvaffak kılar. Fe yueddihi, böylece eda edebilir. Ve kad la yergabu fihi, ama bazen insan bir amel işlemeye hevesi olmaz, ona rağbet etmez. Fe la yuveffikuhullahu ileyhi. Allah da onu ona muvaffak kılmaz. Feyetehallefu derken geride kalır. An edaihi, onu eda etmekten geri kalır. Ve hâzihi yulâmu ashabuha, İşte bu istitaat çeşidinde geri kalanlar yulâmu ashabuha, bunların ashabı böyle kimseler lavm edilir, kınanırlar. Diyenneha mevcudetun indehum. Çünkü aslında buna güç yetirebilirler. Onlar böyle bir kudrete sahiptir. Lakinnehum leysu ragibin. Ancak onlar istemiyorlar fi edaihe, o ameli eda etmek istemiyorlar. Problem burada. Felizâlike, bundan dolayı durumu bu olana yuazzibuhumullah, Allah azap eder. Liennehum lem yuhakkikuha, o ameli tahakkuk ettirmedikleri için Allah azap eder güçleri yettiği halde. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ulaike lem yekunu mu'cizine fil ardı. Ulaike onlar lem yekunu olmadılar mu'cizine, aciz bırakıcı olmadılar fil ardı yeryüzünde.
وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاء. Onların Allah dışında veli edineceği kimseler de yoktur, yardım edecek. يُضَاعَفُ لَهُمُ الْعَذَابِ. Onlara azap kat kat verilir. مَا كَانُوا يَسْتَطِيعُونَ السَّمْعَ. Onlar işitmeye müstati' değiller, istitaatleri yoktur. İşitmeye dair bir kudretleri yoktur. وَمَا كَانُوا يُبْصِرُونَ. Onlar görücü gören de değildir. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar nefislerini hüsrana uğratan وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Ve iftira atıp durdukları şey kıyamette kendilerinden kaybolup gidecek olan bir taifedir. Burada işitmeye güç yetiremezler ifadesi üzerinde duracak müellif. فَمَعْنَا قَوْلِهِ, Rabbimizin kavlinin şu manası, kavlinin manası ifade şuydu. مَا كَانُوا يَسْتَطِيعُونَ السَّمْعَ. İşitmeye müstati' istitaat güç yetiremezler ayetinin manası. Yani مَا كَانُوا رَاغِب۪ينَ فِي الْاِسْتِمَاعِ. İşitmek istemiyorlar. İşitmeye rağbetleri yok. Duymak istemiyorlar. Yani وَلَا مُحِبِّينَ لِلْاِيمَانِ وَتَاعَتِ. İmanı, itaat işlerine sevgileri yok. Dolayısıyla böyle şeylere kulak vermiyorlar. Ma halbuki enne alete sem'i, işitme aleti ki vahiyel uzun kulaklar mevcudetun vardır ve salihatun lil istima lil isti'mal, kullanıma da müsait olduğu halde, elverişli olduğu halde ancak onlar ne yapmıyorlar? Lakinnehum humul lezine attaluha, bu işitme uzvu olan kulağı tatil ederek, işlevsiz bırakarak ne yapmaktadırlar? İmandan ve taatten yüz çevirmektedir. Demek ki istitaat dediğimiz birincisi gerçekten güç yetirebilirlik, diğer istitaat çeşidi ona eda etmede gayretli olma. وَالْكَافِرُ الْمَحْرُومُ مِنْ هَذِهِ الْاِعَانَةِ وَتَوْفِيقِ. وَالْكَافِرُ, kafirler mahrumun, mahrumdur min hâzihil i'aneti, bu yardımdan ve tevfiki, bu başarıdan yani amele muvaffak olmadan mahrumdur. لِيَنَّهُ غَيْرُ رَاغِبٍ فِي تَاعَتِ. Çünkü kafir bir kimsenin itaate rağbeti yoktur. Muattilun lima yemlikuhu min kudratin ve taqatin ve istitaatin. Muattilun, işlevsiz bırakmakta çünkü lima yemlikuhu, sahip olduğu min kudretin, kudreti ve takatin, takat ve istitaatı ne yapmakta? Bile bile işlevsiz kılmakta. Kâle Teala, Rabbimiz şöyle buyurur. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ, Allah hidayet etmeyi dilediği zaman bir kimseyi yeşrah sadrahu lil İslam, onun göğsünü İslam'a açar. Ve men yurid en yudillehu, kimi de saptırmak isterse yecal sadrahu, göğsünü ne kılar? Dayyikan, daracık, dastar kılar. Haracen, Zorlanmış kılar göğsünü. Kennema sanki bu kimse yesa'adu fis-sema, gökte yükselen bir kimse gibi nefesi daralır, göğsü daralır. Kezalike işte böylece yecalullahu ricse, Allah pisliği, manevi necaseti takdir eder. Alellezine la yu'minun, iman edenlere böyle takdir eder. Ef'alun nasi beyne halkillahi ve kesbihim. Allah'ın takdiriyle, yaratmasıyla insanların işlemesi ve tercihi arasında insanların fiilleri. Ef'alun nas beyne halkillahi, Allah'ın yaratmasıyla ve kesbihim, insanın onu edinmesi arasında. O fiillerin durumu. Ve ef'alul ibadi, kulların amelleri halkullahi, Allah'tan yaratılmadır. Ve kesbun minel ibadi, kullardan da kesbedilip tercih yoluyla edinilmektedir. El hadithu hune, burada söz an ef'alil ibadi, kulların bir takım fiillerinden gelecek. Elleti, o fiiller ki yeksibuneha, onlar bu fiilleri kesbediyorlar, kendileri kazanıyorlar ve yef'aluneha, kendileri işliyorlar. Sevaun kânet hayran, ister hayır olsun, em şerran, ister şer olsun. Taaten, ister itaat, em masiyeten ya da masiyet olsun, fark etmez. İnsanın kendi kazanımı olan biz amellerden söz edeceğiz burada. Vakat ihtelefe ricalul firak el firakil İslamiye, İslami fırkaların ricalleri, öncü kimseleri ihtilaf etmişler. Yani değişik fırka mezheplerin öncüleri ihtilaf etmiştir. Fi hadil mesele, bu meselede ve zehebu fiha mezahibe muhtelife, ve bu konuda farklı görüşlere gitmişler. Ve kalu fiha akvalen adideten, bu konuda çok çeşitli görüşler ortaya atmışlar. Ve racihu fiha, burada raci olan ma kâlehul İmam-u Tahaviyyü, İmam Tahavi'nin belirttiği gibi ve huve kavlu ehli sünne, ki bu da ehli sünnetin görüşüdür. O görüş şudur. Allahu huvel haliku li ef'alil ibadi. Kulların fiillerini yaratan Allah'tır. Liyennehu huvel haliku li kulli şeyin subhane. Çünkü Allah zaten her şeyin yaratıcısıdır. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve o her şeye kadirdir. Yaratmasında bir mani yoktur. Ve mâ şâ'e kâne. Allah'ın yaratmayı dilediği kâne olmuştur. Ve mâ lem yeşâ, dilemediği şey de lem yekun olmamıştır. Bu üzerinde ittifak edilen bir hususiyet. Ve ef'alul ibadi min hayrin ev şerrin min cümleti mahlukatihi. Özelde ef'alul ibada baktığımız zaman kulların fiillerine min hayrin ev şerrin, hayır ya da şer hiç fark etmez. Çünkü biz bunu şer'i bağlamda Allah'ın rızalığına delalet edip etmemesi yönüyle bakmıyoruz. Vücuda gelmesi açısından baktığımız zaman hayır veya şer kulların fiilleri min cümleti mahlukatihi. Allah'ın mahlukatının cümlesindendir. Yani onlar da Allah'ın mahlukatındandır. Huvellezî halakaha, şerri de yaratan Allah'tır, hayrı da yaratan. Ve erâdeha kadran, kaderan ve meşiyeten. Onu takdir eden, dileyen, murad eden Allah'tır. Şer de olsa, hayır da olsa.
Ve in lem yerdal fi'ale seyyi'e minha. Bu kulların fiillerinden seyyi kötü olanı her ne kadar o fiile razı olmasa da hikmetine mebni olarak onu yaratan da Allah'tır. Vel kavlu bi enne Allaha halakaha. Şerri de Allah yaratır dedik ya. Vel kavlu bi enne Allaha halakaha. Onu da Allah yarattı sözümüz. Leyse ma'nahu. Bunun manası şu değil. Bütün fiiller adına. Ennel abde la ihtiyara lehu fiha. O fiillerinde kulun hiçbir ihtiyarı yok. Allah yarattıysa kul ondan hiçbir irade tecelli etmemiş anlamında değil. Ve ennehu la muride ve la muhtara. Kulun hiçbir iradesi, tercih hakkı yok gibi anlaşılmamalı. Felehu iradetun. Kulun da bir iradesi var. Ve fi'alun. Onun da işlemek istediği ve yaptığı fiiller var. Ve kesbun. Kendi edindiği bazı davranışları var. Ve ihtiyarun. Kendi ihtiyarıyla işler kullar fiillerini. Allah onlara dayatmaz. Ve la tearuda beyne ayetil Kur'ani. Kur'an ayetleri arasında tearruz yoktur. Elleti o ayetler ki tukarriru, takrir edip ispatlıyor. Umume kudreti ve meşiyetihi. Allah'ın kudretini ve meşiyetini umumen ispat eden likulli ma fil kevni, kainatta olan her bir şey için min ayanin ve ef'alin, ayan dediği maddeler yani zatlar ve ef'alin ve onların fiilleri adına Yüce Allah'ın kainatta takdir edip dilediği umuma dair bunu ispat eden Kur'an ayetlerinde çelişki yoktur. Bir taraftan kulların fiillerini Allah yaratıp irade eder. Diğer taraftan ve beynel ayetilleti tukarriru, diğer taraftan bazı ayetler var ispat eder ki ennel ibade failune kasibune li ef'alihim. Fiillerde aslında insanlar işleyip kazanıyor. Bunu ispat eden Kur'an ayetleri arasında ayrıca ve ennehum yestahikune aleyhel medha evi'zemme, İşledikleri bu amellerden dolayı ennehum kullar yestahikune aleyha, o fiillere den dolayı müstehaktırlar el medha evi'zemme. Övülmeye, kınanmaya layık olduğuna dair Kur'an ayetleri de var. Bunlar arasında bir çelişki yoktur. Yani bir taraftan fiilleri yaratan Allah'tır, dileyen Allah'tır diyen ayetler var. Diğer taraftan kulların kazandıkları neticesinde kınanacakları ya da övülecekleri durumlar var, ameller vardır şeklinde bunu ispat eden ayetler var. Bunlar arasında aslen bir tearruz, çelişki yoktur. İnne ayetil Kur'ani la tetearadu fi delalatiha. Çünkü Kur'an ayetleri delalet ettiği hususlarda çelişki ifade etmezler. Delalet ettiği hususları da iyi bilmek lazım. Lafzen problemli görebilirsin. İlmimizin azlığından, düşünce, tefekkür, tedebbürün kıtlığından dolayı zahiren Öyle yansıyabilir gözlerine, ancak delalet ettiği hususlara baktığında, aslında ifade etmek istediği hakikate baktığında zerre kadar bir çelişki bulamazsın. Ve inneha yusaddiku ba'duha ba'dan, çünkü bu durumda Kur'an ayetlerini yapar, bazısı bazısını tasdik eder. Ve la budde minel cem'i beyneha. Dolayısıyla basiretli bir kimse bu tür durumlarda her nasın, ilgili nasların arasını ne yapmalı? Cem etmeli. Ve izaleti tearudi el mevsumi beyneha. Bu naslar arasında mevsum olan, tezahür eden, beliren tearruzları izale etme adına çaba sarf etmeli. Ve mimma yedullu ale tenasuki, uyuma delalet eden, neyin uyumuna? Beyne halkillahi lil fi'li, fiili yaratan Allah'tır. Ve kesbil abdi lehu, fiili kesbeden, edinen de kuldur gerçeğine bu uyuma delalet eden ayetlerden biri de kavlu Teala şu ayettir. Ve mâ rameyte, sen atmadın. İz rameyte, attığın zaman. Atmayı kime nispet etti Allah Teala? Resulüne. وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى, ancak Allah attı diyerek bu sefer fiili kendisine izafe etmiştir. Bir taraftan وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ, attığın zaman sen atmadın. Neticede Resulullah'ın attığı burada ifade edilmiş. وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى, ancak Allah onu atmıştır hakikatte diyerek atma fiili Allah'a nispet edilmiş. Bu ayet ne yaptı? Hem Allah'ın yaratmasını hem de kulun meşiyet ve iradesini ispat etmiş oldu aynı fiil üzerinde. O da atma fiili. Tetehaddethul ayetu el ayetu anma fealehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın bir fiilinden bahseder ayet. Fi gazveti Bedrin. Bedir gazvesindeki bir fiilinden. Ve yuhbiruhullahu, Allah haber veriyor ki ennehu indema rame, Resulullah aleyhisselam ma ramahu, attığı şeyi attığı zaman fi vucuhil müşrikine, müşriklerin yüzüne attığı zaman lem yermihi fil hakikati, hakikatte onu Resulullah atmamıştır. Ve innema huvallahu lezî ramahu, hakikatte müşriklerin yüzüne Resulullah'ın attığı şeyi atan hakikatte Allah'tır. Çünkü yaratıcısı odur. Ve onu takdir eden odur. وَلَقَدْ أَثْبَتَ اللّٰهُ لِرَسُولِهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala Resulullah aleyhisselam için ispat etmiştir. Er-ramye fi kavlihi. Kavlindeki iz rameyte ifadesiyle Resulullah'a izafe etmiştir değil mi? Bu fiilin Resulullah'ın fiili olduğunu vurgulamış. Ve nefe anhu ramye, ve ondan atma rami fiilini nefyetmiştir. Ve ethbetehu lillahi, sonrasındaki ifadede kavlinde de Allah için ispat etmiştir. Ve zâlike fi kavlihi, bu da şu kavlindedir Rabbimizin. Ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe rame.
Diğer taraftan bu kez nefyetti ve rama fiilini kendisine izafe etti Allah Azze ve Celle. Şimdi وَلَا تَنَاقُضَ بَيْنَ طَرَفَيِ الْآيَ. Ayetin iki ucunda, iki kısmında da, iki ifadesinde de ne yoktur? Tenakuz yoktur. وَالْمُثْبَتُ لِلنَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem gayrul menfiyyi anhu. Resulullah için ispat edilen iz rameyte şeklinde attığın zaman bu ifade gayrul menfiyyi anhu, kendisinden nefyedilen şeyden başkadır. Hani iz rameyte ve ma rameyte ifadesi. Birinde ve ma rameyte, sen atmadın, iz rameyte buyruluyor. İspat edilen şey senin attığın şey. Ama sen atmadın diye ifade edilense aslında onu takdir edenin sen olmadığı gerçeğidir. Bundan dolayı diyor ki vel muthbetu linnebiyyi, peygamber için burada var kabul edilen o atma gayrul menfiyyi anhu, kendisinden nefyedilen atmadan başka bir şeydir. Sen atmadın ayrı bir şeydir. Çünkü hakikatte sen atmadın. İz rameyte, gerçekten o an attığın vakitte ispat edilmiştir ki peygamber onu atmıştır. Bu ikisi başka şeyler. Ferramyu lehu ibtidaen, dolayısıyla şöyle deriz. Ve ramyu lehu ibtidaen ve leyse lehu intiha. Başlangıçta o fiili meydana getirme adına hamle Resulullah'tandır. Ve leyse lehu intiha. Bunun intihası mutlak anlamda o atış ona ait değildir. İbtidâ'ur ramyi huvel hazfu. Ramyin, atma fiilinin iptidası derken huvel hazfu, bir şeyleri atma anlamındadır. Ve hâzâ muthbetun linnebi. Bu da peygamber için ispat edilmiştir. Evet, Resulullah atmıştır aleyhisselam. Fehuve kad rama ve hazefe. Evet, attı ve elinden çıkardı. Haythu tenâvele hafneten. Haythu öyle ki Resulullah ne yaptı? Tenâvele hafneten, bir avuç aldı. Min hasbâe, yerdeki çakıl taşlarından ve rameli ve ramli sahra, bir de çöl kumlarından ne yaptı? Avuçladı. Ve kazefaha, bunları attı. Fi vucuhil müşrikine fi Bedrin. Bedir'de müşriklerin suratına attı. Bu fiil ondan ne yaptı? Sadır oldu. Fe evsaleha ila vucuhil müşrikin. Ve onu atmak suretiyle müşriklerin yüzüne eriştirmeye çalıştı. Haythu öyle ki lem teda, bırakmadı vece ahadin, hiçbir yüz, müşriklerden hiçbirinin yüzünü bırakmadı ki illa isabetu, attı o şey onlara isabet etti. İptida anlamında bu amelin başlangıcı Resulullah'tan olmuştur. Ve intihâ'ur ramyi, peki o ramyin, o atışın neticesi, sonucu huve vusulul hasbai, o da ki almış olduğu çakıl taşlarının ulaşması ila vucuhil müşrikin, müşriklerin yüzüne ulaşmasına gelince ve hâzâ leyse min fi'lin nebi, onu isabet ettirmek Allah Resulü Aleyhisselam'ın fiilinden değildir. Ve inneme huve fi'lullahi, onun müşriklerin yüzüne değmesini murad eden Allah'tır ve bu Allah'ın fiilidir. لِأَنَّ الْحَصْبَاءَ çünkü o çakıl taşları esabetil müşrikine bi iradetillahi ve meşiyetihi. Müşriklerin çarp, yüzlerine çarpan o çakıl taşlarının veya tozun isabeti Allah'ın irade ve meşiyetiyle olmuştur. Ve manel ayeti, dolayısıyla ayetin manası ente hazeftel hasba'e. Hazefte yani rameyte. Evet, çakıl taşlarını sen attın. Lakinneke ma asabte vucuhel müşrikin. Müşriklerin yüzüne isabet ettiren sen değilsin. Vallahu huvellezî esabe. İsabet ettiren, tam hedef vurduran Allah'tır. Ve hâzâ yedullu ala, bu da şuna delalet ediyor ki ennel abde yekûmu bil fi'li, kul bir fiili yapar, yerine getirir. Ve iktisabihi ve adâihi, onu kesbeder, o fiili uygular. Vallahu huvellezî yukaddiruhu, Allah ise onu takdir eder. Ve yuciduhu, o fiilin neticesini var eder. Ve yahlukuhu ve yuriduhu, onu yaratır ve irade eder. Bu kısmı da Allah'ındır. Halku ef'alil ibadi beynel esbabi vel musebbebat. El esbab sebepler, musebbebat sonuçlar. Sebep ve sonuç arasında kulların fiillerinin yaratılması. Vel kavlu fi halki ef'alil ibadi. Kulların fiillerini yaratma noktasındaki görüş. Kel kavli fi tertibil cezai alel a'mel. Tıpkı amellerin mükafatında amellerin cezasının karşılığının tertibindeki görüş gibidir. Ve fiha ve onda el esbabu vel musebbebat, sebepler ve sonuçlar vardır. Fel amelu salih. Mesela salih amel huve sebebul mubaşir. Doğrudan bir sebeptir fil amel, amellerin işlenmesinde, fil ameli ve kabuliha ve kabul edilmesinde doğrudan bir nedir? Sebeptir. Salih amel bir sebeptir. Velakinnel musebbibe lissevabi. Ancak sevaba müsebbip olan, sevapla sonuçlandırmasını sağlayan huvallahu Allah'tır. Fehuvellezî erâde kabûlel amel. Çünkü amellerin kabulünü murad eden Allah'tır. Ve erâde isâbete sahibihi aleyhi. O ameli işleyen kimseleri hayırla mükafatlandırmayı murad eden Allah'tır. Vel hadîsü nefe ceale sebebi musebbiben. Vel hadîsü hadisler nefe ceale sebebi sebebine kılmaya musebbiben sebepleri sonuç verdiren kılmaya, netice almaya yetkili kılmaya nefyeden hadisler vardır. Yani sebepler neticeyi her zaman kendi başlarına doğurmazlar. وَلِهَذَا nefe. Bundan dolayı hadis nefyeder en yudhile el amelu el amelu sahibehul cennete. Hadislerde görmekteyiz ki hadisler nefe nefyeder. En yudhilel amelu sahibehu, bir salih amel sahibini ne yapamaz? Girdiremez. El cennete, cennete girdiremez. Fema huve illa sebebun, salih amel ancak bir sebeptir. Vellezî yudhilul cenne, cennete girdiren huvallah, ancak Allah'tır. Raval Buhari ve Müslimun an Ebi Hureyre radıyallahu anhudan an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kal şöyle dediğini aktarırlar. Len yedhule ahadun il cennete. Sizden kimse cennete giremez. Bi amelihi, ameliyle cennete giremez. Kalu dediler ki ve la ente ya Resulallah. Sen de mi ey Allah'ın Resulü? Kale buyurdu ki aleyhisselam ve la ene, evet ben de giremem. İlla ancak en yetegammedeni Allah. Yetegammedeni üzerime yağdırır. Bana ne yaparsa bir rahmeti, bir rahmetin minhu, rahmetiyle beni kaplarsa ve fadlin fazlıyla beni kaplarsa müstesna olmak üzere ben de kendi amelimle sırf cennete giremem buyurdu. Vel amelu salih. Dolayısıyla salih ameller de leyse huve themen. Bir ücreti değildir li duhulil cennet. Cennete girmenin bir bileti karşılığı değildir. Yani ben bu bedeli ödedim, bundan sonra cennet kapıları bana açık diyemezsin. Liyenne duhulel cenneti innema huve bi rahmetillahi. Şüphesiz cennete giriş ancak Allah'ın rahmetiyle olur. Evet, sebepleri işledin ama o sebepler her zaman neticeleri doğurmaz. O neticeleri meydana getiren hakikatte Allah'tır. Emmel ikabu fid dunya vel azabu fil ahire. Ancak dünyada cezalandırmaya, ahirette azaba gelince fehuve bisebebi a'malil kuffari seyye. Kafirlerin çirkin amelleri sebebiyledir. Lienne Allaha adilun. Çünkü bu noktada başlarına gelecekler hususunda Allah adildir. Fi ikabihim. Onların cezalandırılması konusunda Allah adildir. Ve ala hâzâ kavlu Teala. Şu ayette buna delalet eder. Ve emmâ semudu. Semud'a gelince Semud kavmine fehedeynâhum. Biz onlara hidayet yolunu gösterdik. Festahabbul ame. Onlar da körlüğü tercih ettiler. Alel huda, hidayet yerine. Feahadethum saikatu feahadethum saikatul azabi. Böylece onları azabın sarhoşluğu ne yaptı? Yakalayıverdi. El-huni, alçaltıcı, küçük düşürücü azabın çarpması ne yaptı? Onları alıverdi. Bime kânu yeksibun, kazandıkları yüzünden. Allah'ın adaleti de böyle tecelli eder. Ef'alul ibadi halakahallah. Kulların fiillerini Allah yarattı. Lienneha tedhulu fi umumi kavlihi teala. Çünkü kulların fiilleri de şu ayetlerin umumuna dahildir. Allahu haliku kulli şey. Allah her şeyi yaratandır. Kulların amelleri de bir şey olduğuna göre onlar da yaratan Allah'tır. Ve huve ale kulli şeyin vekil. O her şeye vekildir. Ve min hâzel babi. Aynı babtandır kavlu İbrahim aleyhisselam. İbrahim aleyhisselamın kavli.
Yunkiru ala kavmihi, kavmine karşı çıktığı zaman ibadetel esnamilleti, o putlara ibadet ettiği zaman, elleti o putlar ki ya'melunaha, kendileri onu elleriyle yapıyorlar ve yenhitunaha, elleriyle oyarak suret vermek suretiyle, thumme yec'alunaha aliheten, sonra da onları ibadet ettikleri bir ilah mesabesine getirdiğinde İbrahim Aleyhisselam kavmine karşı çıkıyor. Onların bu tutumunu inkar ediyor. İşte bu da aynı baptandır. Kâle Teala şöyle buyurmakta Allah Teala. Kâle dedi ki İbrahim, اَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ, kendi ellerinizle oyup şekil verdiğiniz şeylere mi ibadet ediyorsunuz? Vallahu halakakum ve mâ ta'melûn. Allah sizi de amellerinizi de işlediklerinizi de yaratandır. İbrahim Aleyhisselam burada mutlak yaratmayı Allah'a izafe etmiş. Ve racihu enne ma fil cümleti, raci olan buradaki ma ifadesinin ismu mevsulin bimane ellezi, ellezi manasında isim mev, mevsul olduğudur. Yuradu biha, bununla da kim murad ediliyor? Yuradu bihel alihetu lleti yenhituneha ve yesnauneha. Kendi elleriyle oyup şekil verdiği yesnauneha, ürettikleri putlar kastediliyor. Vel mana, o halde mana şu: Keyfe ta'budune hâzihi temâthîle. Bu heykellere nasıl taparsınız? Elleti, o heykeller ki tesnauneha, üstelik siz yapıyorsunuz. Kendi elinizle üretip sonra ilah diye kabul ediyorsunuz. Ma'a, halbuki ennallâhe huvellezî halakakum, sizi yaratan Allah ve halakal esnâme. Putlar da yaratan Allah, elleti ta'melûneha ve tenhitûneha. Kendi elinizle işleyip oyduğunuz ve ilah haline getirdiğiniz putları da yaratan Allah'ken, takdir eden odur çünkü. Nasıl olur da Allah'a değil de onlara ibadet edersiniz diye İbrahim Aleyhisselam kınıyor. Demek ki İbrahim Aleyhisselam bu, bu kavlinden de şu anlaşılır. İnsanlar ve insanların fiilleri de kimdendir? Allah'tandır. Böylece kulların fiillerinin asla kendilerine mutlak anlamda ait olmadığı, kulların iyi ya da kötü, makbul ya da merdut bütün amelleri Allah tarafından yaratılmıştır. Takdir eden odur. Diğer bütün batıl fırkalara reddi olarak ehl-i sünnetin görüşü bu şekilde. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.